I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
Selam millet. Bugün Furkan'la beraber sizlere nasıl geliştiğimizi anlatacağız. Hoş geldin Furkan.
Selam. Hoş buldum.
Evet. Öncelikle sizler gibi biz de farm yaptık. Hatta ben oyuna ilk başladığım zaman sizler gibi small log'um bile yoktu. Dilenerek başladım oyuna. İlk başta böyle 8 SL'm falan oldu. 8 SL falan verdiler bana. Herkesten birer tane. Ondan sonra böyle gene dileniyorum rastgele dünyalarda. Burada random dünyalar var. İşte rastgele tıklıyorum ne bilmediğim için. Oyunu da anlamış değilim. İlk oynadığımda hatta sevmedim, sildim falan. Sonra tekrardan başladım. İşte ondan sonra bir tane adam pijama seti falan verdi bana. 1 WL'ymiş o zamanlar, bilmiyorum tabi. Hayalim Reaper Wing'ti. Furkan'ın üzerindeki kanat. <laughs> Dilenerek bir 90 SL falan yaptım. Full dilendim. 90 small oldu. Sonra gittim bir tane adama 90 small verdim. Bir de pijama setimi verdim. Adam bana Reaper verdi. Bayağı mutlu olmuştum. Ondan sonra Reaper o zamanlar 1 veya 2 WL'ydi. Sanırım 1 WL'ye sattım veya 2 WL, hatırlamıyorum ama. Ondan sonra Sugarcane aldım. Farm yapmaya başladım. Bayağı kırıyorum falan. Günde 500 gem falan veriyordu. Öyle başladım. Sonra günde 2000 geme kadar çoğalttım onları. Sugarcane'lerimi 4'e 5'e katladım. Yaklaşık bir ay falan öyle yaptım. İşte okuldan eve geliyordum, kırıyordum. Seedlerini yıkıyordum. Okula gidiyordum. Gelince tekrar aynı şekilde. Böyle bir ay falan yaptım. Ben de bayağı bir 60K falan gem oldu. İşte onlarla adres changer falan aldım. İşte isim değiştirme kartı falan. Onları 14-15 WL'ye falan sattım tanesini. O şekilde bir düzeni kurduk. Sonra ilk dünyamı aldım. Furkan şeye gel. Smurfy 2004.
Evet, ilk dünyam buraydı. Hala duruyor bende. Furkan hatırlıyor mu bilmiyorum ama burayı. Hatırlıyor musun Furkan?
Ben sattım burayı.
Ha?
Ben sattım burayı herhalde.
Yok, 2003'ü sen sattın. Furkan sattı. Ege sattı.
Hı. Ha.
Tabi burayı ben aldıktan sonra onu siz oraya açtınız. Evet, burada sugarcane'lerimi kırıyordum işte. İlk dünyam buraydı. 3 WL'ye almıştım burayı.
Ben geliyorum.
Güzel zamanlardı ya. Böyle shop falan yapmışım burada. Hala eşyalar duruyor. Noob eşyalar. Dörtler falan. Aynen. Böyle işte. Sonra 11 WL scam yedim. Karnival'dan 2 tane flame çıkarttım. Bir de diamond shoes falan çıkarttım. Oyunu oynayarak. Sonra bir tane adam hepsi 7-8 WL falan ediyordu. 11 WL koydu adam. Bir heyecanlandım böyle. Kar yapacağım falan. Adam sonra 1 WL'ye çevirdi onu. Tabii fark etmedim. İlk defa scam yiyorum. Bitti 1 WL hepsi. Ondan sonra ne yaptım? Bir tane daha dünya aldım. Şeye geldi, Yapraksan. Burayı da bana Arda diye arkadaş sattı. Burada full pinball kırıyordum. Tam burada. Tam burada full pinball farmlıyordum. Fish tank o zamanlar daha yoktu. Full pinball farmlıyorduk burada. İşte şu notaları falan farmlıyorduk. Yukarıdaki notaları. Burada insanları biraz kandırıyordum. Şey diyordum. Hatta bakın bu aldığım şeylerin 3 tanesi 1 WL. O zamanlar 100 per WL falandı bunun seed'i. Şu an bloğun 3-4 peri WL. Burada farmlıyordum. İnsanlara şey diyordum işte kırın size WL vereceğim diyordum. 50k gem kasıyordum. Sonra 15 kişiye sadece 1 WL giveaway yapıyordum. Yalan olmasın diye. <laughs> İşte bu şekilde burada farmı kastım burada. Bir 200k gem kasmışımdır burada. Bunlarla da gittim adres changer aldım falan. Sattım 14-15 WL'ye. Ondan sonra geri gel Furkan, Omberkon'a gel. Onları da kırdıktan işte sattıktan sonra ben de 90 WL falan oldu. İlk defa 90 WL'm oldu. 1 DL yapmayı çok istiyordum. Bir tane arkadaşım vardı. Bana eşya falan verdi. 1 DL yaptık onları satıp. Türkiye dünyasında hava falan atıyorduk. O zamanlarda 1 DL şu anki 500 DL'nin olması gibi bir şey yani. Çok fazla oynayan yoktu. Herkeste WL bile yoktu. 1 WL dilenmiyorlardı o zamanlar. SL falan dileniyorlardı. Dediğim gibi WL falan dilenmek ne kelime. İşte ondan sonra 1 DL'mle hava atıyordum. Arkadaş dedi ver ben de hava atacağım. Verdim. Bir scam de ondan yedim. DL'mi çaldı. İlk DL'mi. Ondan sonra gene farm yapmaya devam ettim. Pinball kırdım. Tekrardan adres changer al sat falan. Gene kastım.
Full custom öyle. Ondan sonra dünya alıp satmaya başladım. Farm dünyası alıp satmaya. Ondan sonra benim yaklaşık 2 DL'm falan oldu. Gittim Devil set yaptım. Devil Wing, işte Growboard, Ice Dragon, Dragon Hand falan. Ondan sonra bir tane adam geldi. Hepsine fazla verip bana teklif verdi. Hepsini alacağım dedi. Dünyaya dropla dedi. Gittim dropladım. Yukarıda kapı varmış. Adam beni şu öldüren tavşanla öldürdü. Yukarıdaki kapıdan geldi. Hepsini aldı. Bir scam de ondan yedim. Gene sıfırlandım. Sonra tekrardan farm dünyasında yaptım, kastım, yaptım, kastım. 86 WL'm oldu. Gittim. NBR dünyasını satın aldım. NBR dünyasını 86 WL yapılı şekilde satın aldım. Jammer'ları falan da vardı. Şu an çok daha fazla ediyor tabii ve dünya World Log'u bende değil. Sadece girişinin logo'u bende. Spot yaptım çok daha sonra. NBR dünyasını ilk başta tanışma dünyası gibi yaptık. Sohbet dünyası gibi. İnsanlar burada tanışsın falan diye. Göstereyim hemen. Şu an tabii sadece bu loku bende. Benim olmayan loklar var. O yüzden WL koyamıyorum dünyaya. Bakın göstereyim. Bakın burada sağ tarafta benim olmayan kilitler var. Bu şekilde kasılmaya çalıştım. Buradan VIP falan sattık. World bayağı başlarda ünlüydü. 800, 700, 600 honoro falan giriyordu. Ondan sonra burayı falan yaptık. Ondan sonra ödev dünyasını satın aldım. Ödev dünyası. Arda ile tanıştıktan sonra tabii. Arda ile bayağı kanka olmuştuk. Ödev dünyası burası. Red Exit'te şu an ama bura bizdeydi. Buradan bayağı bir token kastık. Arda spam falan atıyordu buraya. O zamanlarda dünyaya geldikçe token geliyordu size. Bir 50 token kasmışımdır buradan. Günde 1-2 token geliyordu. Ondan sonra burada dünyayı sattık. Yaklaşık 3 TL kar ettik satarken. Ondan sonra ben gene böyle ticaret falan yapıyorum. Diamond Flash X falan vardı o zamanlarda. Alıp satıyorum falan. Ondan sonra ben gittim. İlk 10 DL'mi yaptım. Gene bu şekilde al satla. 10 DL'mi yaptım. Zeus aldım. Zeus hala duruyor bende. Burada. Bunu yaptım ve gene sıfırlandı bütün param. DL'lerim, VL'lerim. Bunu yaptıktan sonra gene yılmadım. NBR'de spam falan attık. NBR'yi tutturduk. VIP sattık, şey yaptık falan. Vent World yaptık. Vent'lerden bayağı kar geldi falan. 20 DL'ye kadar kastım. Ondan sonra gittim. Autumn Wing aldım. Autumn Wing'i aldım. Sonra biriyle tanıştım. Almadan önce tanıştım tabi. Furkan biliyor onu. <laughs> Oyundan bir arkadaşın arkadaşıydı.
Beraber gitmiştik.
Baktım bizim buralara yakın oturuyor. Sonra dedi ki tanışalım dedi, buluşalım dedi. Sonra bizim sitenin önüne kadar geldi. İndik, tanıştık falan, 2-3 gün gezdik. Sonra ben Autumn Wing aldım. Denetmemi istedi.
Sonra ben de tabii güvendim, denettim. Bir scam de ondan yedik. Meğersem burada oturmuyormuş. Halası buradaymış falan. Tam adresini de bilmiyorduk. Sadece oturduğu siteyi biliyorduk. Bir Autumn de oradan gitti. Sonra çocuğun oturduğu yeri öğrendik ki çok pis bir yerde oturuyor. Yani İstanbul'un Bağcıları gibi bir yer. Ankara'nın Demet'i. Yani balicilerin işte yan kesicilerin her bir bokun olduğu yer. Gidecek bir yer değil yani. O şekilde de Autumn Wing'imi kaybettim. Ondan sonra gene yılmadım. <laughs> Gene NBR kurtardı beni her zamanki gibi. NBR dünyasında gene Ventworld falan duruyordu. Ventlerden falan kasmaya devam ettim. İşte BC falan atıyordum. Yalan BC işte. Ne diyordum işte Riper 100 per VL, işte Tini 2 per VL, 3 per VL. İnsanlar inanıyordu, geliyordu. Veya SB atılan dünyalara şey yapıyordum. Adam mesela diyordu sen Chandelier 100 per VL. O zaman Chandelier 10 tanesi 1 VL. Ben de spam atıyordum işte sell 21 real işte go NBR diyordum. Tabi öyle bir şey yok. İnsanlar doluşuyordu falan. Dünya 30-40 kişi oluyordu. Ventlerden alıyorlardı. O şekilde kasıyorduk. Ondan sonra gene 20 DL kastım. Sonra eşya alıp satmaya başladım. Sonra bu Spaceman dünyasını aldım. Bu Spaceman 18 DL'ye aldım burayı. Burayı alırken Honors'u vardı. Şu an Honors'u yok. Ama bunlar hayvan gibi satıyordu ben aldığım zaman. Yani seti 15-20 VL'ye alıyordum. 50 VL'ye satıyordum ve bayağı satılıyordu. Sonralarında hatta Cosmic Cape markete düştü. Cosmic Cape zamanında var ya acayip kar ediyordum. Günde 1 DL, 2 DL kar ediyordum bundan. Yaklaşık bir toplam 100-150 DL kar etmişimdir Spaceman'den. Ondan sonra bir dünyada aldım sattım. Bu Floaty belki bilen bilir. Hatırlıyorsunuz. Bu Floaty vardı bende. Orayı da sattım. Oradan da bir 20 DL kar ettim falan. Ondan sonra burayı sattım 72 DL'ye, 70 DL'ye sattım önce. Ondan sonra adam tabi adam gelmeyince direkt sattı dünyayı. Vend'e de koymamış. Biz zaten profiti var diye satıyorduk dünyayı. Adamdan geri 50 DL'ye geri aldım. 20 DL al sat da kar ettim ve dünya gene bende kaldı. Sonra dünyayı bir daha sattım. 72 DL'ye bu sefer tam sattım. Sonra bu Lumberjack dünyasını satın aldık. Aldım 400 DL'ye. Giremedim. Bu Lumberjack. Burayı 400 DL'ye aldım. Benim aldığım adam 200 DL'ye almış burayı ama kış zamanı aldım ben. Dünyada 8 Honors vardı. 8 yani. 8. sıradaydık. Dünya 50-60 kişi. Dünyaya ben giremiyordum. Burada ventlerden fena kar yaptım. Yaklaşık ventlerden bir 50-60 TL kasmışımdır 2 haftada. Sonra dünyayı sattım. Hatta çoğu kişi diyordu burayı satamayacaksın. Event bitince ölecek bu dünya. İşte elinde kalacak. Malsın sen falan diyorlardı. Hiçbirini takmadım. 500 TL'ye sattım burayı. Sattığım adam 650 TL'ye satsa da ben burayı gene karla sattım.
Buradan 500 DL falan, işte toplam bir 700 DL falan oldu. Ondan sonra bu Şamalon dünyasını aldım. 198 DL'ye. Şu dünya. İtemi biliyorsunuzdur belki, yazamadım. Evet, item bu. Belki biliyorsunuzdur bu kalemun. Böyle görünmez falan yapıyor. Bloğa dönüştürüyor sizi.
Dünyanın adı ne?
Tamam, çıktım oradan zaten. Omberkon'a gel. Orayı da kaça sattım? Orayı da bu Event World'e karşı sattım. Bu Event World'ün permalinki. Ve adam üstüne 70 TL falan moraledi. Şu an bu Event World hala kullanıyorum ve bu Event World'den bu permalink owner'ı banlandı. Benim dünyama linkti buraya yani. Buradan yaklaşık 150 TL kasmışımdır. Yalan yok yani. Her türlü karda bıraktı beni. Sonra işte zaten robot falan yaptım. Troll dünyasını falan aldım. Sattım sonradan trollü. Ondan sonra class dünyasını aldım, sattım. Class dünyasından da bir 20 TL kar ettim. İşte şu an elimde bu bathroom var. Bir de buyrum var. Burası var. Ve robot yaptım biliyorsunuz zaten. Robot yapmam da 300 TL'ye falan mal oldu. Şu anda da hala buradan kasıyorum. Bayağı profit geliyor. Hatta bakalım şöyle. Bazı ventler satılmış sanırım. 8 VL var burada. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ne vardı acaba burada? Dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Ne satıldı bile bilmiyorum. Rastgele eşyalar koyuyorum, satılıyor. Bu şekilde buradan kasıyorum. Şu an bayağı karlı, günde 1 DL'den fazla geliyor. Şu anda da buyurumu yapıyoruz. Buyurum da efsane büyüyecek. XT3 DL ile ortak olduk. Buraya gelmeyi unutmayın. Burayı bayağı büyüteceğiz. Bir arkadaş burayı kırdı. İsmini vereyim, şu arkadaş. Sakın buna güvenmeyin. Fake hesap açıyor. Bu bir kız. Sizi ortak olalım diye güvendirip dünyanızı falan scamliyor. Eşyalarınızı scamliyor. Adminin birinden 2 DL scamledi. Benim de dünyamı kırdı. Ki adminler hemen şey yapmış burayı. Kapatmış, kickleyip durmuş. Sonra bana mesaj attılar, geldim açesini aldım falan. Bu şekilde burayı fena şey yaptık. Fena bir scam yedik ama burayı toparlayacağız. Burada da akses satacağız. Odalar burada. MacPlant burada. Gördüğünüz gibi başlayacak burada açılışı. XT3 lira videosunu attığı zaman. Bu videomuz bu şekildeydi. Size nasıl geliştiğimi hızlı bir şekilde anlattım. Tabi arada atladığım yerler olabilir. Profitlerimi atlamış olabilirim. Çünkü bu GC'de de bayağı profit yaptım. Sidari vardı o zamanlar. Bayağı bir profit yaptım. Tamam, alalım seni. Bu şekilde atladığım yerler olabilir ama hızlı bir şekilde anlatmam gerekiyordu. Video çok uzamasın diye. Bu şekilde kastım. Sonuçta yani size kaç yılı özetledim? Size 2073 günü özetledim şu anki videoda.
Bu şekilde de umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu şekilde videolar gelsin, WL kasma taktikleri gelsin istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.